Evrim abi merhaba.
Merhaba Aybike.
10. Köy'ün 76. bölümüyle birlikteyiz.
Hayırlısı olsun.
Bugün yine önemli başlıklarımız var. İlk sorum sana hafta boyunca restoran rakamları ile ilgili, fiyatları ile ilgili müşterilerden fotoğraflar geldi. Ve bu fotoğraflarda hem Seferihisar rakamları vardı hem de Aliağa, Çiğli gibi diğer ilçelerden de restoran rakamları gönderildi sana ve arada vatandaşın bir tepkisi vardı.
Hı hı. Şimdi şöyle, öncelikle ilk arayan kişi Ahmet Bey diye biri. Bende numarası yoktu. İzleyicimiz aradı. Ali Ağa'dayım dedi. O an Ali Ağa'dan ayrılmıştı beni aradığında. Fotoğraf gönderemedi. Ama rakam olarak Seferihisar'daki lokantalardaki yemeklerin fiyat farkıyla Ali Ağa'nın farkını anlattı bana. Yani bizde 400-450 lira olan bir yemeğin Ali Ağa'da 300 lira olduğunu, işte bizde 300 lira olan bir yemeğin 200 lira olduğunu ve çok ciddi anlamda 3'te 1, bazen yarı yarıya fiyat farkları olduğunu anlattı. Biz de zaten dönem dönem dile getiriyorduk zaten Seferihisar'ın çok pahalı bir ilçe olduğunu her anlamda. Sonrasında Ahmet Bey aradıktan sonra ben farklı farklı ilçelerde tanıdıklarımı, arkadaşlarımı arayıp herhangi bir önüne gelen lokantadan bir işte çorba fiyatı, etli bir yemek fiyatı, normal bir sebze fiyatını almalarını istedim. Çünkü Seferihisar fiyatlarına hakim biriyim. Pidede lahmacunda bile aşırı derecede pahalı olduğumuzu gördüm. Yani biz sadece işte geçen yayınlarda da restoranlarda çok fahiş fiyatlar uygulanıyor. Çok anlamsız rakamlar çıkıyor. Çok pahalıyız. Urla'ya göre pahalıyız. Alaçatı'ya göre bile pahalıyız. Artık diğer ilçeleri söylemiyorum bile dediğimiz programlar oldu. Gördük ki kira fiyatlarında pahalıyız, lokanta fiyatlarında pahalıyız ve bu vatandaşın belini büken şeylerden bir tanesi. Bunu da kimse şöyle açıklamasın. Bir serbest fiyat politikası diye açıklamasın. İki, maliyetlerimiz çok yüksek diye açıklamasın. Çünkü şimdi şunu da söyleyeceklerdir. Ben diğer ilçelerdeki restoran, lokanta kiralarını da öğrendim. Seferihisar'daki kiralar oralara göre evet daha yüksek. Zaten hani aynı pahalılık aynı pahalılığı doğuruyor açıkçası. Ama fiyatlara yansıtıldığı kadar yüksek değil. Yani şöyle düşün. Aliağa'da bir restoranda 10 personel çalışıyorsa, Seferihisar'da da bir işte lokantada ya da restoranda 10 personel çalışıyorsa işverene maliyet yükü maaş ve SGK primleriyle aynı. Burada fark yaratacak tek şey kira. Kira da Seferihisar diğer ilçelerin bir tık üstünde ama yani vatandaşa yansıtılan şekliyle aşırı derecede pahalı. Ben her zaman söylüyorum. Yıllardan beri aynı kişi Esnaf Odası Başkanı. Artık birazcık Bıkkınlık mı var? Uzun yıllardır esnaf odası başkanlığını yaptığı için muhtemelen bir bıkkınlık mı var? Yani bir denetim olmadığı kesin. Ve bunun bak finalinde Seferihisar esnafı bu işten çok zarar görecek. Çok zarar görecek. Bu çok net bir şekilde belli. Bir de arayan vatandaş şöyle bir şey söyledi. Kent lokantası var dedi Aliağa'da. Büyükşehir Belediyesi'nin kent lokantası var. Ve dedi oranın fiyatları çok uygun. Oradaki lokantalarda kent lokantasıyla baş edebilmek için fiyatlarını aşağıya çekmişler. Bu da biraz buradaki ucuzluğu sağlıyor dedi. O yüzden Seferihisar'da bir kent lokantası açılması gerektiğini söyledi. Benim duyumum dedi galiba dedi belediye istemiyormuş buraya kent lokantası açılması dedi. Ben zannetmiyorum böyle bir şeyin olduğunu. Sormadım ama zannetmiyorum. Yani çünkü Büyükşehir'den gelecek her türlü hizmete Seferihisar Belediyesi'nin açık olduğunu biliyorum. Belki de Büyükşehir'in bir kent lokantası Seferihisar merkezine uygun bir yere açması diğer esnafların da terbiye edilmesi anlamına gelecek. Çünkü gerçekten şöyle komik bir şey anlatayım. 3 kişi pide yiyorsun. 3 tane ayran, 3 tane ayranla beraber 1100 lira hesap geliyor. Yani bu çok normal bir şey değil. Aynı rakamlar 600 lira, 650 lira, 550 lira bandında diğer ilçelerde. Yani biz %100 pahalıyız onlara göre. Yani bizim bilmediğimiz bir şey mi var? Seferihisar'ın pidesi altın yaldızlı falan mı yani? Özel yapım mı? Restorantı pahalı, her şeyi pahalı, konaklaması pahalı. Bak bu gidişat kötü bir gidişat. Seferihisar pahalı bir ilçe diye söyleniyor. Geçen Alaçatı'dan gelen, Alaçatı'da tatlıcı işleten, otel işleten iki tane insanla muhabbet etme şansı buldum. Seferihisar Alaçatı'dan pahalı diyorlar. Orada işletme yapan insanlardan bahsediyorum. Bu gerçekten sıkıntılı bir durum. Veriler ortada. Bütün 6 tane 7 tane ilçeden şey aldım, bilgi aldım bu konuda. Rastgele yani merkezinize gidin bir tane lokantanın bana dedim bir yemek menüsünü atar mısınız? Yani Seferihisar'daki fiyatlardan gerçekten %40, %30, %50, bazılarında %60'a varan oranda Seferihisar pahalı. Çok ciddi rakamlar bunlar yani. Tamam iş yapıyorlar, zaten iş yapıyorlar. Gıda sektörü Seferihisar'da iş yapıyor ama bunun bir de şeyi olması lazım. Denetleme olmayınca da meydanı boş bulup insanlar istedikleri gibi fiyat politikası belirliyorlar. Vatandaş bu işten şikayetçi. Başka çareler arıyor. Eğer bu kent lokantası ise kent lokantası, esnaf odasının esnafı denetleyip belli bir yani olması lazım zaten oraya şeyin asılması lazım. Esnaf odasının belirlediği rakamların oraya asılması lazım. Ama bunları esnafla beraber belirlemeyeceksin. Vatandaş, esnaf ortaklığıyla birlikte belirleyeceksin yani. Nedir bu işin maliyeti? Ne kadar kar oranı koyabileceğin? Berberler bunu yapmak zorunda. Başka türlü fiyat yapamıyor. Yani bunu yapabiliyorsun aslında. Onu da orada aynı şekilde asmanın zorunlu görünür bir yere asılacak. Herkes oradan ne yiyeceğini bilecek. Absürt absürt fiyatlar çıkarmayacaklar insanların karşısına.
Bir diğer konumuz abi, TMSF geçtiğimiz hafta içinde Royal Teos Otel'e el koydu.
Hı.
Malum sahiplerinin hakkında yürütülen soruşturma kapsamında.
Kripto para, kara para aklama iddiaları var.
Evet, bu konudaki Evet, bu iddialar ve Royal Teos'a el konması, bunun öncesinde de bir süreç vardı. O süreci bir senden dinlemek isterim ben.
Şimdi bak neleri kaybettiğimize bakıyorum ben burada. Şimdi ada satmayın dedik, adayı sattılar. Otelin arazisini satmayın dedik, otelin arazisini sattılar. Şimdi bugün TMSF tekrar birine işletmeye verecek ya da satacak burayı, değil mi? Yani sonuçta devlete geçti. Ama belediyeye kalabilirdi burası. İşte o gün siz yatırımcı gelmesine karşısınız. Asla değilim. Ben Seferihisar'a daha fazla yatırımcı gelsin isteyen bir insanım. Ama siyasi söylemlerle bizim yaptığımız haberleri örtbas eden, kulak tıkayan, görmezden gelen ya da o gün ondan rant elde eden insanların bize açtığı savaşın, bak bugün bu böyle bir soruşturma olacağını ileride kimse bilemez. Ama bugün arazi Seferihisar Belediyesi'nin olsaydı, ada da aynı şekilde. İşte bir kiralama olsaydı, kiralamanın nereden baksan işte 17-18 yılı veya 15 yılı dolmuş olacaktı. İşte kaç sene var kardeşim dolmasına? 15 sene. Belki de belediye ya zaten arazisi bizim, alalım biz işletelim, bu otel 15 sene sonra zaten yap işlet devret modeliyle bize kalacak diyebilecekti en azından. Bak kaçırdığımız şeyler. Bugün TMSF bu mal varlığını haksız yere edindiklerini düşündüğü için el koyuyor. Yarın gün davada sonuçlandığında ya birine kiraya verecek ya da satacak. Ve Seferihisar Belediyesi'nin burada Seferihisar Belediyesi'nin Seferihisar halkının faydasına olacak bir durum yok. Bunları hep böyle konuşuyoruz diye eski defterleri açıyorsun diyorlar da eski defterleri kapatamıyoruz. Çünkü zamanında da bunları söylediğim için ben o gün de bir yalakalık mekanizması oluşturup şirin görünmeye çalışan gazetecilerden olmadığım için, o gün de her şeyi dimdik söylediğim için bugün de diyorum ki bak haklı çıktım. Ne yazık ki haklı çıktım diyorum ama haklı çıktığımdan da çok mutlu ve memnun değilim. Daha önce işte yine aynı Akkum bölgesinde satılan diğer oteller gibi. Veya ticari alan olarak, yani burada ticaret yapılacak, ticari alan Seferihisar halkı girilecek deyip lüks konutların yapıldığı Hilton Bay Otel gibi. Ama bugün Hilton Bay Otel'e Seferihisar'da herhangi bir gazetecinin bir şey deme lüksü var mı? Yok. Çünkü herkesin bir şeyi var, ikili ilişkileri var. Ama orası aslına bakarsan turizm ruhsatı verilmiş, konut ruhsatı verilmiş, lüks, lüks villaların yapılabileceği bir yer değil. Oraya normal bir vatandaşın da gidip hizmet alabilmesi, plajına girebilmesi gerekiyordu. Bugün o tamamen lüks konutlardan oluşan bir şey, mülkiyet haline getirilmiş. Yani ruhsat verilen satış ve ruhsat amacına ters. Dön diğer oteller de sırayla sayarız. Hepsinin ayrı bir hikayesi var. Yetmedi yanındaki arazi, yetmedi yolu, yetmedi bilmem nesi. Sürekli veriliyor. Totalde Seferihisar Belediyesi'ne faydası var mı? Seferihisar insanına, Seferihisar Belediyesi'ne demeyeyim hadi. Sanki hep belediye sorumluymuş gibi konuşuyoruz da. Belediye başkanları sorumlu, belediye değil. Seferihisar halkına bir faydası var mı? Yok. Bugün de aynı şekilde TMSF geldi, el koydu. Yarın bir gün satacak, kiraya verecek, işletmesini verecek. Arazi Seferihisar Belediyesi'nin olsaydı Seferihisar Belediyesi'nin söz hakkı olacaktı. Ama maalesef şu an söz hakkı yok.
Abi üçüncü başlığım Seferihisar'da malum yenilenebilir enerji çalışmaları yürütülüyor. Uzun süredir de zaten rüzgar santrallerimiz var. Buradaki RES projesine Cumhurbaşkanlığı tarafından kapasite arttırma onayı verildi. Artısı eksisi var mıdır bunun?
Yani şimdi şöyle, çok farklı hikayeler dinledim. İşte bulunduğu bölgede ot çıkmaz dediler. Mandalin bahçelerinin yanında yıllardan beri görüyorum ki hiçbir şey olmuyor. İşte oradaki ürünler kalitesiz olur, işte Avrupa kabul etmez diyorlar. Bakıyorum öyle bir şey de yok. Gürültüsü olur diyorlar. Çok yakınına gitmediğin sürece bir gürültüsünü duyamıyorsun. Yani o yüzden bugüne kadar duyduğum ve gördüğüm hikayelerde benim gördüğüm çevreye bir zarar vermedi. Yani hatta elektrik üretimine bir katkıda bulunduğu. Yani benim gördüğüm bu. Bunun dışında çok teknik bir bilgi var. Ben atlıyorsam da kimse kusura bakmasın ama yani o ilk dinlediğim hikayelerle bugüne kaç senedir, artık 15 senedir var neredeyse onlar orada. O dinlediğim çevreci hikayelerin doğru olmadığını gördüm açıkçası. Bak tekrar söylüyorum ama teknik bir şey varsa bilmiyorum. Çünkü onun çok yakınında kesinlikle ot bile çıkmaz, tarıma zarar verir dediler ki öyle olmadığını gördüm. Mandalina ağaçlarının dibinde var yani sonuçta mandalinlerin dibinde var. O anlamda bu da bir yatırım ve herhangi bir çevreye zararı yoksa da bence yapılsın, yapılmalı. Verilen kararı destekliyorum. Ama yani dediğim gibi teknik bir şey varsa da inan bilmiyorum yani.
Hı hı.
Ben bugüne kadar okuduklarımla birebir de yaşadıklarımın, öğrendiklerim birebir de yaşadıklarımın doğru olmadığını gördüm sadece. Yani çevreye bir zararını görmedim. O bölgede yaşayan insanlar da var. Bu şey gibi bir ara vericiler saklanıyordu biliyorsun. Turkcell'in, Telsim'in vericileri saklanıyordu insan sağlığına zararlı diye. Sonra adamlar artık birçok üniversiteden, hatta yurt dışındaki üniversitelerden rapor aldılar. Yani bunun bir radyasyon yani bir etkisi yok bilmem ne diye. Şimdi artık hiç her yere koyuyorlar. Kimse sesini çıkarmıyor mesela. Hatta Seferihisar'da neden bu kadar az, biraz daha artsın falan diyoruz yani.
Abi biraz bizden bir şeyler yine konuşalım.
Hı
Siyasetten bir şeyler konuşalım. İzmir'de son dakika başkanın karnesi uygulaması yapmıştı.
hı.
Geçtiğimiz hafta sıra İsmail Başkan'daydı. Oradaki oylama sonuçlarına baktığımızda sadece sosyal çalışmaların orta, diğer kısımların zayıf olduğunu gördük.
Hı.
Ama geçtiğimiz gün İzmir'de son dakika Seferihisar'da bir sokak röportajı yaptı. Kötü hiçbir yorum yoktu vatandaştan. Bunu nasıl yorumluyorsun?
Şöyle, bunun cevabını şöyle verelim. Önümüzdeki haftalarda biz çıkalım sokağa. Daily Seferihisar, Seferihisar TV mikrofonuyla. Hakikaten Ürkmez'den Doğanbey'e, köylerden şimdi mahalle olmuş yerlere kadar bir dolaşalım. Hakikaten böyle şey, video kamera da Mustafa şöyle kayıda girsin. Bir mahalleye girdiniz, kaydı başlatın, sonuna kadar kapatmayın.
Gerekirse canlı verin. Yani bak sonuna kadar kapatmayın. Seçmece insanlarla değil. Önünüze gelenlerle bir yapalım. Bakalım sonuç öyle mi çıkacak? Ismarla. Ya ben önüne gelenin gazeteci olduğu, önüne gelenin haber yaptığı dönemden gerçekten sıkıldığımı defalarca kez anlattım. Millet aptal yerine koymaya da gerek yok. İşte 15 kişi konuşuyor, 15 de çok memnun. Ya Seferihisar çok mükemmel yönetiliyor da biz görmüyorsak çok büyük ayıp ediyoruz o zaman. Ya özür dilememiz lazım yani. Seçmece insanlarla ya da o röportajdan işte olumları seçerek falan, bununla da gazetecilik değil. Yapmayın, bu kadar kolay satmayın kendinizi 3 kuruş paraya. Bunlar da birileri de hizmet alımı yapmasınlar. Hiç mi olumsuz bir şey konuşan olmadı yani? Herkes mi çok memnun? O yüzden söylüyorum, biz yapalım bunu. Herhangi bir mahalle belirleyelim. Cadde olabilir ama şaibe bırakmayacak şekilde. Kayda girdiniz. Bir saat boyunca 30 tane insanla mı görüştünüz? O bir saat boyunca kayıt kapanmayacak. Kayıt kapanmayacak. Bir de öyle bakalım. Yani gerçek sokak röportajı nasıl yapılıyormuş? Bir hem o arkadaşlara öğretmiş olalım hem de muhatapları bir görsünler.
Baş üstüne abi, aldık notlarımızı. Yine bizden bir başlık. Kent konseyi seçimlerinin tarihi henüz belli olmadı ama adaylarda çok ciddi bir çalışma süreci başladı.
Hı hı. Evet. Evet. Aday var, çalışma var, yönetim var. Ama belediye bir tarih veriyor. Şu an mevcut başkan başka bir tarih veriyor. Süreleri, mesela bu yönetimin süresinin dolduğu söyleniyor. Garip bir durum var yani, ortada bir seçim var ama tarihi belli değil. Ama 5-6 tane aday var. Bu insanların yönetimleri var. Bu insanlar gidip birileriyle görüşme yapıyorlar. Yani saçma sapan bir hal almış durumda. Net bir açıklama da yok. Ve günü belirleyecek. Çünkü yönetim artık görev süresini doldurduğu için 13 Ekim itibariyle günü belirleyecek olan Seferihisar Belediyesi ve Seferihisar Belediyesi'nin de bu insanlara bir gün vermesi lazım artık. Yani bu dalga geçer gibi. Tabii Seferihisar Belediyesi de bu konuda biraz şey, ben onu da söyleyeyim, tarafsız kalıyor açıkçası. Kent Konseyi Seferihisar Belediyesi ile beraber çalışan bir kurum. Bütçesini Seferihisar Belediyesi'nden alıyor. Ama Seferihisar Belediyesi sonuçta siyasi bir kurum. Bir taraf olmak istemediği için bağımsız kalıyor. Ama bir günde vermesi lazım artık yani. Bunu gününde belirlemesi lazım. Ben şöyle dedim. Birkaç kişi bana bunu söyleyince. Ya işte müfettiş geldi. 3 tane müfettiş geldi. Belediye bir denetleme sürecinden geçti. Bu dönemde buna vakit ayıramamış olabilir ama en azından biz hatırlatmasını yapalım. Gündeme alsınlar ve gün versinler diye. Çünkü şöyle söyleyeyim sana, 4 ayrı şey duydum, tarih duydum. Hangisi ise netleşsin, ona göre zaten insanlar çalışmalarını yapıyor.
Seferihisar'ın majör sorunlarının başında trafik sorunu geliyor.
Hı hı.
Bu sorunu da ciddi ölçüde çözüm olacağını düşündüğümüz bir çevre yolu projemiz vardı.
Hı hı.
Çevre yolu projesinde yeni gelişmeler var.
Hı hı.
Şimdi şöyle, seçim zamanı biliyorsun İsmail Yetişkin orada gidip fotoğraf çekilmişti ve seçimden önce açılacağını söylemişti. Sonra orada İSSU bir çalışma yaptı falan derken bugüne kalmıştı. Şimdi Büyükşehir Belediyesi gündeme almış. Ekip Mordoğan Karaburun'da. Mordoğan Karaburun'dan geçip o çevre yolunu yapacaklar. O çevre yolu gerçekten Seferihisar'ı rahatlatacak. Yani şehir trafiğine girmeden İzmir ana yoluna bağlanabileceğin bir yol olduğu için gerçekten faydalı bir yol olacak. Hatta o çevre yollarının mümkünse sayısının bile artması lazım. Hastane, adliye, itfaiye bölgesindeki trafiği şehir içine girmeden, hatta belediyeye, pazara giden insanları şehir içine girmeden direkt ana yola bağlayan bir yol. O anlamda Büyükşehir'in gerçekten bunu ele alması ki şöyle de söyleyeyim. Hep eleştiriyorsunuz, hep gömüyorsunuz diyorlar ya. En son İsmail Yetişkin ve Gökhan Pehlivan Cemil Tugay'la Büyükşehir Belediye Başkanı'yla görüşmeye gittiklerinde bu yolu özellikle gündeme aldırmak için uğraşmışlardı. Büyükşehir de almış. Bu anlamda belediye 1,5 sene gecikmeli de olsa yolu tekrar gündeme aldırmış ve kısa bir sürede yapılacağını tahmin ediyorum. Biz de zaten takip ediyoruz. Arkasını bırakmadık biliyorsun. Sevindirici bir gelişme. İnan Seferihisar trafiğini bir nebze de olsa rahatlatacaktır.
Yine Seferihisar siyasetinden bir başlığım var.
Hı hı.
CHP'nin olağan ilk kurultayı gerçekleşti.
Hı hı.
Onunla ilgili farklı tartışmalar vardı. Geçen hafta konuştuk ama kurultay sonrası bir tartışma daha gündeme geldi. Kurultay delegesi olarak İsmail Yetişkin değil, Rahmi Tezel Çınar listeye girdi.
Hı hı.
Sence neden böyle bir şey yaşandı?
Ben bildiklerimi söyleyeyim. Yorum da yaparım. Benim bildiğim şu. İsmail Yetişkin'le Rahmi Tezel Çınar'ın bir görüşme yaptı. Rahmi Tezel Çınar'ın da hani senin adını da önereceğim, İsmail Yetişkin'in adını da önereceğim diye bir aralarında bir görüşme geçtiğini. Sonra Rahmi Tezel Çınar yazılınca, İsmail Yetişkin yazılmayınca tekrar bir telefon görüşmesi olduğunu. Rahmi Tezel'in de ben ikimizin de adını önerdim, beni tercih ettiler dediğini ve İsmail Yetişkin de buna kızdığını ve bozulduğunu. Benim bilgi olarak bildiğim bu. Tunç Soyer'e bir vefa borcumuz var bir söylemi var biliyorsun Rahmi Tezel'in. O yüzden de bir Tunç Soyer'de il delegesi yazıldı. Geçen Mehmet Orşahin Facebook'unda, kendi Facebook'unda bununla ilgili çok güzel bir yazı yazmış. Kurumsal hafıza ile alakalı. Ben okumayanların da gerçekten okumasını tavsiye ederim. Ben beğenirim de Mehmet Orşahin'in yazılarını. Ben açıkçası okudum ve dinledim. Orada tamamen aslına bakarsan o süreci anlatıyor. Bir grup Rahmi Tezel'in ileriye dönük kendi belediye başkan adaylığıyla alakalı hamle yaptığını söylüyor. İsmail Yetişkin'i tasfiye etme hareketidir diyor. Bir grup İsmail Yetişkin'in yakınındaki insanlar isteseydi İsmail Yetişkin'i delege yazdırabilirdi. Uğraşmadılar diyor.
Ya da güvendiler diyor. Yani hani zaten yazılacak diye güvendiler diyor ama biraz kongre sonrası Cumhuriyet Halk Partisi Seferihisar İlçe Örgütü'nde işlerin karışık olduğu aşikar. Daha önce başka bir adayı desteklemiş Cumhuriyet Halk Partilerin de şu an işte bir taraf olma durumları var yine. Bunlar hep kulağıma gelen Cumhuriyet Halk Partisi kulisleri. Yani ilginç demeyeyim de onun üzerine İsmail Yetişkin'in çıkıp da ben 3. dönemi istiyorum nasipse diye açıklama yapması, yine İzmir'de katıldığı bir programa 3. dönemi istiyorum diye açıklama yapması. Bunların hepsini birlikte okumak lazım. Hamle bir hamle daha, üzerine bir hamle daha. Böyle herkes bir hamle yapmaya başladı. Ben de bunu anlatıyordum. Kaç program anlattım. Sen böyle durursan, pasif durursan, başarısız olursan senin yerine adam bakarlar, insan bakarlar. Siyaset yapacağım diyorsan bu kadar pasif olamazsın. Bu kadar geride duramazsın. Hizmet üretmek zorundasın. Vatandaşı memnun etmek zorundasın. Yani buna örneği şöyle verebilirim. Zamanında Cumhur Gürüz'ün karşısına aday çıkarmakta zorlanmıştır partiler. Ethem Çalış'ın karşısına aday çıkarmakta 94 seçimlerinde aday çıkarmakta zorlanmıştır partiler. 2004 seçimlerinde Hamit Nişancı'nın karşısına aday çıkarmakta zorlanmıştır partiler. 2014 seçimlerinde de Tunç Soyer'in karşısına aday çıkarmakta zorlanmıştır partiler. Aday çıkmadı demiyorum. Aday bulmakta, çıkarmakta zorlanmışlardır. Çünkü o günün güçlü siyasetinde güçlü siyasilerdi bunlar. Karşılarına aday çıkarmak çok akılca değildi. Yani 2014 seçimlerinde Tunç Soyer'in öyle bir rüzgarı vardı ki hani karşısına aday olarak çıkmak çok da mantıklı değildi, öyle söyleyeyim. Zaten Tunç Soyer'in kazanacağı belliydi ki rekor denilebilecek bir oyla kazandı. 2004 seçimlerinde 5 senelik icraat yapmış Hamit Nişancı'nın karşısına çıkmak kolay iş değildi. Adaylar çıktı tabii ki, yine çıktı ama o seçim Hamit Nişancı'nın kazanacağı çok aşikardı. Bugün bu yaşanmıyor Seferihisar'da. İsmail Yetişkin'in karşısında diğer partilerin aday çıkarmayı düşünüp düşünmemesini geçtim. Kendi partisinden 20 tane insan şu an aday olmayı düşünüyor. Ve İsmail Yetişkin'in son dönemi gözüyle bakıyor. İşte ben hep programlarda bunu anlattım. 3,5 sene kala siyaset başlamaz. Başladıysa bir sıkıntı var. Bak başlar. Çünkü sen bir siyaset boşluk bırakmaya gelecek bir kurum değil Aybike. Sen boşluk bıraktığında birileri gelir orayı doldurur. Hadi sen çekiliyorum dedin. Ben yapmayacağım dedin diyelim ki İsmail Yetişkin'sin ki her yerde 3. dönem istediğini söylüyor da bu bir disiplinsizlik yaratmasın diye söylüyor diyelim ki. Aslında düşünmüyor. Ama senin yanında veya seninle birlikte yol yürüyen arkadaşlarına da zarar veriyorsun bu şekilde. Yoksa Rahmi Tezel Çınar'ın siyasette güçlü olmak istemesi, bir yerlere kendi adını yazdırması, bununla ilgili kulis yapması siyasetin doğasında var.
Hani bunun adını işte hainlik, kalleşlik diyemezsin. Kendisi için çalışabilir ki ilçe başkanı, mevcut ilçe başkanı. Delege olmak isteyebilir. Ankara'da, İzmir'de daha güçlü olmak için. Ha ona da bir not düşeyim. Rahmet Ezel Çınar'ın şu an delegeliğinin ne zaman önemi olur biliyor musun? Özgür Özel'in karşısına ciddi bir aday çıkarsa yarın bir gün kongrede. Özgür Özel tek başına seçime girerse 1400 tane gidip Özgür Özel'e oy verecek insanlardan birisin. Ama karşısına güçlü bir aday çıkarsa, atıyorum Muharrem İnce, atıyorum Kemal Kılıçdaroğlu veya başka biri çıkarsa kongre üyeliği, delegelik değerlidir. Yoksa öbür türlü Ankara'ya gidersin, davullar zurnalar eşliğinde tek aday çıkar, oyunu kullanır gelirsin. O sana pazarlık gücü vermez. O da mesela ne kadar doğru bir hamle yapıp yapmadığını ilerideki kongrede anlayabilir. Genel Merkez Kongresi'nde anlayabilir. Ama belli ki bu köprünün altından çok sular akacak. Güzel aksın, fokurdasın. Biz de buradan besleniyoruz. Benim hoşuma gidiyor takip etmek açıkçası. Ama dediğim gibi yani benim genel olarak duyduklarım bunlar. Bilgi de alırsam zaten paylaşırım. Ama yanlış bilgi aldığımı düşünmüyorum açıkçası. Eksik olabilir ama yanlış almamışımdır.
Yine CHP'den bir başlık. Biraz CHP'ye bakacağız ama bu kez evin dışından bakacağız. CHP'nin kurultay davası görüldü. Kurultay davası ile birlikte mutlak butlan kayyum tartışması gündeme gelmişti. Bu konuda yorumlarını merak ediyorum.
Yine kimsenin bakmadığı bir açıdan bakmak istiyorum bu konuya. Davanın süreciyle alakalı ne olup ne olmayacağıyla alakalı değil. Karar çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongresine hile karıştırılmamıştır demek bu. Özgür Özel de genel başkandır demek, tasdiklemektir değil mi? Ve bunun üzerine Cumhuriyet Halk Partililer işte adalet yerini buldu, işte hukuk işledi, helal olsun, işte Özgür Özel genel başkanımız dedi. Buraya kadar her şey normal. Ama yani söylemler hukuk, adalet çalıştı, hukuk yerini buldu, adalet yerini buldu söylemler üzerine konuşmak istiyorum. Peki yarın bir gün aynı mahkeme İmamoğlu davasında İmamoğlu'na dedi ki İmamoğlu suçludur. Şimdi aynı Cumhuriyet Halk Partililer bu sefer adalet çalışmadı, hukuksuzluk var bu ülkede diyebilecekler mi? Bence diyemeyecekler. Dememeleri de gerekiyor. Çünkü bu dava da aynı mahkemede, aynı mahkeme değil de sonuçta aynı adalet sistemi içinde görülüyor. O davada görülecek. İkisini birbirinden ayrı tutmak gerekebilir diyebilirler. Ben söylem üzerinde duruyorum. Çünkü daha düne kadar hukuk çalışmıyor, adalet çalışmıyor, hükümet tarafından yönlendiriliyor, adalet hukuk deniyordu. Ama bugün görüyorum bütün o paylaşımların altında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi sitesinden de yaptığı paylaşımlarda veya genel başkanının işte hukuk çalıştı, adalet çalıştı, işte haksızlıktı zaten bu açılan dava, adalet yerini buldu deniyor. Ben şimdi tek bir soru sormak istiyorum sadece. Yarın bir gün tutuklu bulunan belediye başkanları, il başkanları, eski milletvekilleri neyse bunlarla ilgili İmamoğlu davasında dendi ki İmamoğlu'na bir şey çıktı, ceza çıktı. Yanındakilere de bir ceza çıktı. Dendi ki bu yolsuzluk yapılmış. Aynı kişiler ne diyecek? Adalet çalışmadı, hukuk sistemi çalışmadı, adalet yerini bulmadı diyebilecekler mi? Bence ellerinden bu söylem alındı, farkında değiller. Ben bu davadan hiçbir şey çıkmayacağını sen şahitsin en başından beri söylüyordum.
Evet.
Bunu ellerinden bu söylemi aldılar. Yarın bir gün bir Cumhuriyet Halk Partili işte İmamoğlu'yu da suçsuzdu, şuydu buydu dediğinde aynı mahkeme Cumhuriyet Halk Partisi davasında senin istediğin gibi bir karar verdi ama bunda bu böyle olacak demiyorum. Olursa diyorum. Siyasi kararlar siyasetin içinde kalmalı. Bence o anlamda YSK daha güçlendirilmeli. YSK'nın içine partilerin temsilcilerinin sayısının daha da fazla artması gerektiğini düşünüyorum. Mutabakat ortamında bazı şeylerin karar verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her zaman söylediğim bir laf var. Adalet bir gün onlara, bir gün bunlara mutlaka lazım olur. O yüzden adaletin kantarıyla, terazinin kantarıyla oynamamak lazım.
Çok güzel bir başlıktı. Çok güzel yorumladın abi.
Evet.
Bu defa bizden tam evin içine dönüyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> İçimizden biri 3.
Ya.
bölümüyle izleyici karşısına geçti.
Keyifle izliyorum.
<laughs>
Keyifle izliyorum. Şimdi ben burada aslında izleyiciler bilmiyor. Programın yönetmenliği verildi bana. Ama ben makineleri Mustafa'nın yanında böyle bir kontrol ediyormuş gibi yalandan bakıp kaçıyorum. Sebebi de şu, çünkü ben de aynı izleyicilerimiz gibi programı açıp YouTube'dan izlemek istediğim için, yani o programın montajlanmış halini görmek için böyle yapıyorum. Kendi çünkü 10. Köy programını Mustafa bana atıyor, bakıyoruz olmuş mu olmamış mı, hata var mı falan düzeltmeler yaptığımız için ben insanları izlemeden önce 3-5 defa izlemiş oluyorum. Ama senin programını ben de böyle evimde keyifle izlemek istediğim için öyle yapıyorum. Bir defa çok güzel bir format oldu. Belki diyecekler ki oturmuşlar kendi programlarını övüyorlar. Evet, öyle yapıyoruz. Kendi programımızı övüyoruz. Megalomanız biz.
Biraz öv beni abi.
<clears throat> Tamam, yani megalomanız biz. Çünkü yanlışları konuştuğumuz anlara tanık olsalar burada duramazlar yani, öyle söyleyeyim sana. Yanımızda duramazlar ne oluyor diye. İşte o tartışmalardan ve o kavgalardan sonra zaten çıkıyor böyle programlar. O kavgaların da boşa gitmediğini görüyorum en azından. Çok güzel bir program. Zaten hani senin sunuculuğuna, hitabetine, Türkçeyi kullanıştaki kabiliyetine, cümle kurarkenki özentine bunu bildiğim için. Ama ne olursa olsun bu yetenek sende var diye kameranın karşısına geçebiliyorsun diye söylemiyorum bunu. Bu yeteneğini burada herkese yansıttığın için, izletebildiğin için çok güzel program. 10. Köy'de ilk defa 3 kamera çekiyoruz. Bu 3 kamera sana özel bir durumdu. Bana ilk defa yaptılar. Genelde üvey evlat muamelesi görüyordum. Ama dediğim gibi işin şakası bir tarafa. Konuklar çok güzel, konuşmalar çok güzel, konular çok güzel. Yani mesela işte şeyden bahsedeyim. Şahin Çidam. Sahnede şarkı söylerken insanların gördüğü, belki böyle çok ışıklar içinde şaşalı bir hayatı var zannettikleri ama onun da bir insan olduğunu, işte iki tane, üç tane köpeğe baktığını, kedilere baktığını, doğada bir evde yaşadığını, onun da sevdiği insanlar, sevmediği insanlar olduğu, bir hayatının olduğunu anlayabiliyorlar programı izleyince. O samimiyeti yansıtıyor.
İşte Gökhan, yani yayınlanan bölüm olarak söylüyorum, son bölüm. Gökhan Pehlivan, işte siyasetçi, kapısına gittiğinde randevu alman gereken, beklemen gereken, bir derdini anlattığında belki hayır bu iş olmaz diye sana sert tepki veren bir insanın aslında bir baba, bir evlat olduğunu görüyorsun. Bu samimiyeti program yansıtıyor. Zaten en başında seninle konuşurken amacımız buydu. Bence giderek çok daha iyi olacak. Çok da iyi izleme oranlarına sahip şu an hakikaten bakıyorum. Ve sokaktan ben hep aynı şeyi söylerim biliyorsun. Sokaktan gelen tepkiye bakarım derim ben hep. Bana bazen diyorsunuz ki yayın rekor kırdı. Ya ben sokaktan o tepkiyi alamıyorsam o yayın istediği kadar rekor kırsın. Senin programının yansımalarını sokaktan alıyorum. Bu güzel zaten. Ya çünkü biz bu işi yerelde yapmaya karar verdik. Aynı ekipmanla, aynı ekiple bilen biliyor. Ulusalda yapmak isteseydik yapardık. İzmir'de yapmak isteseydik yapardık. Biz sizin de o gün Gökhan Başkan'la birlikte programda söylediğiniz için kendi sokaklarında yürüdüğümüz ilçenin, birlikte büyüdüğümüz ilçenin daha iyi yerlere gelmesi için burayı tercih ettik. İzmir'de de yapabilirdik bunu, İstanbul'da da yapabilirdik. Daha büyük prodüksiyonlara imza atabilirdik. Ama zor yolu seçtik. Yani biz açıkçası biraz taşlı yolu seçtik. Direkt otobana geçmek istemedik. Bu anlamda da bu ekiple burada birlikte karar verdik. Böyle bir zor yoldan yürüyeceğimizi. Herkes de varız dedi. Benim kızım bile babacığım varım dedi ve aslanlar gibi çalışıyor. Mustafa abi varım dedi. O da aynı şekilde. Sen de keza öyle. Kolay yolu seçmedik ama her geçen gün bir şeyler güzel oldukça keyif alıyoruz. Zaten kavgalarımız da azaldı o yüzden farkındaysınız.
<laughs>
Emeğinize sağlık hepinizin arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim. Beni en mutlu eden yorum izleyicilerimizden gelen Seferihisar'ın buna çok ihtiyacı vardı yorumuydu. Bunu hem Instagram'da yazan izleyicilerimiz oldu hem YouTube'da yazan izleyicilerimiz oldu. Ben önce ekibime destekleri için sonra da izleyicilerimize teveccühleri için bir kere daha teşekkür etmek istiyorum.
Eyvallah.
Bu bölüm benden bu kadar.
Güzel bölümdü, hoşuma gitti.
<laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.